Kazanmak tabii ki önemli. Hepiniz biliyorsunuz, zor bir süreçten geçiyoruz Beşiktaş camiası olarak. Biz de bunun farkındayız. Elimizden geldiğince oyuncularla beraber pozitif şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşte taraftarımıza güzel şeyler sunmaya çalışıyoruz. Bu zaman zaman oluyor, zaman zaman olmuyor. İşin doğası bu. Maalesef futbolun doğası budur. Ama bugün için hem oyun hem skor bizim için çok pozitifti. Oyuncularım çok pozitifti. Takımımız oyunun tamamında bana göre çok iyi bir oyun oynadı. Rakipten çok daha iyi oynadık. Oyunun kontrolü tamamen bizdeydi. Gollerin haricinde çok net kaçırdığımız pozisyonlar var. İyi bir hafta sonu oldu bizim için. Onu söyleyebilirim. En azından bizim de biraz morale ve motivasyona ihtiyacımız var. Çünkü zor bir iş yapıyoruz biliyorsunuz ve işler iyi gitmediği zaman çok fazla baskı yiyoruz doğal olarak. Bunun da farkındayız. Ama dediğim gibi bugün itibariyle güzel bir hafta sonu geçirdiğimizi düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki hafta daha iyi olacağız.
Oğuzhan Bey, buyurun.
Türkiye'den oyuncu almayı düşünmüyoruz. Onu söyleyeyim. Yazılan haberlerin hepsi yalan. Bunların ne amaçla yazıldığını da biliyorum. Ama çok cevap vermek istemiyorum. Yazmaya devam etsinler. Çıkan transfer haberleri, isimler, futbolcular onlar da yalan. Hiçbir alakamız yok çıkan haberlerle bizim takımımızın. Benim ağzımdan yapılan açıklamaların hepsi yalan. Ben hiçbir açıklama yapmadım hiç kimseye. Ne Twitter'da ne sosyal medyada. Tamamı yalandır. Lütfen taraftarımız bunlara rağbet etmesin. Yani gerçek Beşiktaş taraftarından bahsediyorum. O Twitter'daki dümencilerden bahsetmiyorum. Gerçek Beşiktaş taraftarı bunlara rağbet etmesin. Hiçbir şekilde bizimle alakası yok. Biz görevimizi en doğru şekilde, en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Oyuncularla beraber. Başkanımız da sağ olsun bize çok destek oluyor. Yeni bir komite kurdu. Yeni scout ekibi kurduk. Avrupa'nın dört bir yanında ekibimiz şu an çalışıyor. Yani oyuncu belirlemeye çalışıyoruz devre arası için. 4 mü olur, 3 mü olur, 5 mi olur bilemem. Kim bize uygunsa, kim önümüzdeki sene burada kalacaksa, bize faydalı olacaksa en doğrusunu yapmaya çalışıyoruz. Çünkü artık hata yapma lüksümüz yok transferde. Bunun farkındayız. Kendi adıma da şunu söyleyeyim. Ben de her şeyin farkındayım olan bitenin. Hakkımda konuşulanların ve çıkanların çok net bir şekilde farkındayım. Hiç boşuna sevinmesin hiç kimse. Görevi falan bırakmayacağım. Buradayım. Taraftarımız destek verdiği sürece buradayım. Hiç o sağda solda yazanlar, bekleyenler boşuna beklemesinler. Öyle bir şey olmayacak burada. Ben buradayım. Oyuncular da burada, başkan da burada, yönetim de burada. Hepimiz buradayız. Yeter ki taraftar bize destek versin. Zamanla da neler yapabileceğimizi göstereceğiz. Sadece zamana ihtiyacımız var. Transfer dönemi gelsin, biraz değişkenlik yaşayalım. Biraz daha değişkenlik yaşayalım. Beşiktaş takımı çok iyi yerlere gelecek bu süre boyutunda. Bunu hep beraber göreceğiz. Hiç merak etmesin taraftarımız. Ama gerçek Beşiktaş taraftarından bahsediyorum. Stada gelen gerçek Beşiktaş taraftarından. Onlar her zaman bizim arkamızda. Onlar arkamızda olmaya devam etsinler. Biz onları mahcup etmeyeceğiz. Hiç merak etmesinler.
Yo, taraftarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Taraftarımız bizi destekliyor. Bir sorun yok. Stada gelen taraftarla ilgili hiçbir sorunumuz yok bizim. Onlar takımını da oyuncularını da hepsini destekliyorlar. Ama dediğim gibi bu sosyal medya, Twitter gibi mecralarda burada kaos ortamı yaratan insanlar var. Bunlar zaten Beşiktaş taraftarı falan değil hiçbirisi. Bunlara gerçek taraftarımız meyil vermesin. Taraftarımız takımına, yönetimine, başkanına, oyuncusuna sahip çıksın. Biz onlar için en iyisini yapacağız. Rafa Silva konusunda daha önce konuştuk Rafa Silva konusunu. Rafa Silva bireysel antrenman yapıyor tek başına. Eğer canı antrenmana çıkmak isterse biz oradayız. Gelir, ben antrenmana çıkmak istiyorum der. Çıkar, bizim için bir sorun yok. Ama daha önce de söyledim, kendisi oynamak istemiyor. Konunun bizimle hiçbir alakası yok. Biz de doğal olarak tek başına antrenman yapıyor. Biz de eğer bir gün canı isterse, tekrar futbol oynamayı düşünürse kapımız açık. Buyursun gelsin. Şöyle, Jota son 3-4 haftadır zaten oyuna soktuğumuz zamanlarda da çok ciddi katkılar yapıyor takıma. Antrenman temposundan da çok memnunuz. Jota'nın karakteri, fiziksel gücü, isteği, arzusu bizim için çok memnun edici. Bizim hiçbir oyuncuya karşı art niyetimiz olamaz. Ben en adaletli şekilde takımı kurup en doğrusunu yapmaya çalışıyorum. Jota oynadığı oyunlarla verdiği katkıyla formayı almayı hak etti. Biz de oynattık. Biz yani hak eden oyuncuyu zaten oynatıyoruz. Bugün başka bir tercih yaptım. Bilal'le başladım. Jota'yı orada kullandım. Zaten Cengiz uzun zamandan beri oynamaya başladı. Onun da morali çok bozuk, penaltı kaçırdı. Ama oluyor futbolda. Yani futbolda penaltı kaçar, hata yaparsın, gol yedirirsin. Bunlar futbolun içinde olan şeyler ama oyuncular gerçekten karakterli oyuncular. Oyuncularımız hepsinden, çalışmalarından, istek ve arzularından oyuncuların çok memnunuz. Hiçbir sorunumuz yok. Ümraniye'de hava çok güzel, pozitif bir hava var. Antrenmanlarımız gayet eğlenceli ve güzel geçiyor. Herkes çok mutlu. Lütfen taraftarımız benim söylediğime inansın.
Çok daha farklı hücumsal aksiyonları olan bir Beşiktaş.
Yani oyun hücum şeyinde, formatında aslında biraz Cerny'nin daha önde oynaması, Orkun'un kaleye daha yakın oynaması, Cengiz'in özellikle ikinci yarı çok iyi oynaması, işte Bilal'i sokmamız, önde Jota'nın ceza alanı içinde çok hareketli olması biraz hücum varyasyonlarını geliştirdi bence, fazlalaştırdı. Bu üretkenlikten gayet memnunuz. Zaten üretken olmadığımız zaman sorun yaşıyoruz. Bizim oyun olarak, sistem olarak hiçbir sorunumuz yok. Biz oynadığımız her maçta öne geçmişiz zaten. Biz hep öne geçen tarafız yani. Bizim oyun sistemimizde bir sorun yok. Bizim sonuçlandırmada sorunlarımız var. Yani biz onları çözmeye çalışıyoruz. Yani biz 1-0'ın üzerine 2-3 yaptığımız zaman işler çok daha kolay olacak. Bugün üretkenlik adına da oyuncuları çok istekli, arzululardı. Sonuçlandırma adına da iyi şeyler yaptık. Hatta işte penaltı kaçtı, bir gol VAR'dan döndü. 3-4 tane çok net pozisyon kaçtı. İyi bir Oyun oldu. Çok mücadele etti çocuklar. Onlara da teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi atmosferde gördüğün çok da böyle maç atmosferi yok. Stat büyük, işte taraftar yok, işte havası soğuk. Yani biraz aslında o atmosferde oyuncuları etkiliyor ama bugün itibariyle ben konsantrasyondan, oyundan, istek arzudan çok memnunum. Teşekkür ederim.